Evet, pazar tezgahı eve gelmiştir. Bugün oğlumla güzel bir pazar yaptık. Tüm alışverişimi yaptım ve dinlenmek için de kahve suyumu koydum. Kahvemi içeceğim. Şöyle güzel bir lahana aldım. Fiyatları da söyleyeyim sizlere. 50 milyon bu lahana. Yemeklik. Patlıcan aldım. 20 milyon kilosu. Tabii 40-50'ye de var ama 20 milyon gayet de güzel patlıcanlar. 2 kilo patlıcan aldım. 15 milyon avucum. Merak edenler için söylüyorum fiyatları Lüleburgaz'da. 50 milyon fasulyem 2 kilo aldım. Meyve olarak 1 kilo üzüm aldım. Marketten buradan alıyoruz. Ve turşuluklara gelelim. Oğlum dedi anneciğim hep biberlerin başındasın. Bütün paraları biberlere verdirdin bana. Evet, 2 kilo balık biberi aldım. Bunlarla turşu yapacağım. 50 milyon kilosu bunların da. 100 milyon. Bunlar köy biberi. Yemelik aldım bunlar kahvaltıya. Bunlar da içine öyle peynir doldurduğumuz biberlerden. Ufak. Öyle peynirli turşu yapacağım bunlardan. Bunların kilosu 30 milyona buldum. Dolma biberim 50 milyon. Bunları en son oğlum aldı herhalde. Bunlar da 2 kilo. Hep ikişer kilo aldım ne alırsa. 2 kilo biber aldım. 30 milyondan kilosu. 60 milyon. Siz hesaplayın ben <laughs> saydıkça. 5 kilo domates aldım. 12,5 milyon kilosu. 5 kilo aldım. 50 milyona 1 kilo ıspanak aldım. Tabii hep uygunlarını seçmeye, iyilerini seçmeye bakıyoruz gezerek pazarda. Ve patates, soğan 10 milyondan buldum. 5 kilo patates, 5 kilo da soğan aldım. Kilosu 10 milyondan. Ve markete saptım. Şöyle hem yemeklere koymak için uygun yollu. Yani pilava bilmem olur mu da olursa pilav da yaparız ama genellikle dolmaya, ıspanak yemeğine 5, tabii 2,5 kilosu 110 milyon bunun. Şekerimi aldım, kahvemi aldım ve salçamı aldım. Bunlar da 250 milyon tuttu. Toplam herhalde 1 milyar harcamışıktır. Tam bilmiyorum şimdi hesabı tek tek. Oğlum verdi paraları. Annesi yaptı alışverişi, canım evladım benim. Bugün taranamın da artık poşetlenme günü. Bugün poşetleyip taranamı da dolaba kaldıracağım.
Bugünkü işlerim taranayı poşetleyip dolaba kaldırmak ve ıspanak yemeği canı istermiş oğlumun. Ispanağı hemen yapalım ki taze yeşilken dolapta bekletmeyelim. Turşulardan bugün yapabilir miyim? Herhalde bugün yapamam. Büyük bir ihtimal. Bugün taranayla uğraşırım. Daha sonra turşulara başlayacağım ve tariflerini de sizlerle paylaşacağım. Şimdi ne yapalım? Kahvemizi yapalım tabii ki. Buraya araba girmediğini söylemiştim öteki videolarda da. Alışverişe gidemiyorum. Rahatla alışverişimi yapamıyorum. Araba park etmeye yer yok. Ya otoparka gireceğiz. Oradan da eşya taşınmaz. Hemen acel tecel attık eşyaları. Şimdi daha yerleştirmeden dedim sizlerle de paylaşayım fiyatları. Tabii daha pahalıları da var. Daha uygunlarını bulamadım. Daha uygunları da var diyeceğim ama yok. Evet. Misin evi tabii ki her zamanki gibi pırıl pırıl, dün temizlik yapmıştım. Bugün temizlik işim yok. Bugün pazara dedim gideceğim. Pazar işini halledeceğim. Taranamı halledeceğim. Bir ıspanak yemeği yaparız. Oğlum şöyle bizim ıspanak yemeğini sarımsaklı severler, yoğurtlu. Bol pirinçli. Trakya'da genellikle öyle olur. Ispanağından çok pirinci olur. Öyle alışmışık, öyle de gidiyoruz. Evet. Evim daha şıkır şıkır, tertemiz. Bu sabah kalktım hemen. İşim yok. Pazarı yaptık. En az 15 gün gider bunlar bana şimdi. Hep ikişer kilo aldım yemeklikleri. Yani birden yapıyorum. 2 kilo 2 kilo, gerçi 1 kilo yapmam az. Yaptım mı 2 kilo yeşil fasulye birden, 2 kilo patlıcanı birden yapıyorum. 5 kiloluk tencerelere. Bu o gece yeniyor. Ertesi gece de kalırsa yanına bir şey uyduruyoruz. Biz kadınların işi o. Bir gecede bitmiyor çünkü. Her gün yemek yapmayalım diye. Fazla yapıyorum ama ertesi geceye çok az kalıyor. Ben kahvemi içiyorum bir taraftan da. Şöyle mis gibi. Dinlenelim bakalım.
Daha sonra da pazarlıkları yerleştiririm. Yemeği koyarım. Ocağa pişiririm. Ispanak da yıkaması uzun hikaye. Ama artık ıspanak zamanı, lahana zamanı, sebzelerin mevsimine göre. Bu gece ıspanağı yapalım. Daha sonra lahanayı yaparız. Lahanaya bir şey olmaz. Bu sene kışlık dolaba koymayı düşünmüyorum. Patlıcan, yeşil fasulye yemeği falan yapıp koyardım. Yok. Yemeğe yetiştirilmiyor. Baksana şu hayat pahalılığına, dolaba nereye koyacağız? Kışın kış sebzesini yiyelim, yazın da yaz sebzesini yiyelim. Lahanamızı yapalım, ıspanağımızı yapalım, patates yemeği, kuru fasulye, nohut, mercimek. Zaten onları yaptık mı geceler tamamlanıyor. Kışlık turşumu kuracağım. Taranamı yaptım. Domates sos niyetlendim. Onu yapabilirsem, aldırabilirsem eğer şayet getiren olursa buraya, getirmesi zor, taşıması zor. Bu evde her şey sıkıntılı, problemli. Alıp da nereye nasıl getireceğiz? Oğlum domates sosu seviyor. Onu yapmak isterdim. Ama öyle hepsini birden koyup kaynatmıyorum ben. Soslarım değişik oluyordu, güzel oluyor ama maalesef bu sene yapamayacağım herhalde. Sade turşu taranayla yetineceğiz bu sene. Her şey ateş pahası. 50 liradan aşağı bir şey yok. Ben 50 milyon diyorum eski parayla da. 50 liradan aşağıda hiçbir şey yok yani pazarda. Çok nadir bulursun. Ben burada kapatıyorum. Neşkom arıyor kızım. Onunla konuşalım. O da pazara gitti geldi herhalde pazardan. Ben aradım az önce pazardan geldim diye. Anne ben pazardayım dedi. Şimdi o arıyor beni. Burada kapatıyorum. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Bana da kolay gelsin.